Görürsün bak, öğrenci temsilcisi ben olacağım.
Ben olsam o kadar emin olmazdım.
Göreceğiz.
Görüşeceğiz.
Seçim kampanyaları başlasın o zaman.
Başlasın.
İyi olan kazansın.
Kazansın.
Kızlar, acil bir toplantı yapıyoruz.
Hadi hadi.
Arkadaşlar, biz de burada toplanıyoruz.
Toplanalım. Toplanalım. Tamam.
Gelin kızlar.
E Petek, nasıl bir strateji uygulayacağız?
Öğrenci temsilcisi kesinlikle sen olmalısın.
Evet.
İsteklerimizi erkekler her zaman saçma buluyorlar. Ama eğer sen olursan istediğimizi yaptırabiliriz.
Özellikle de haftanın bir günü serbest kıyafetle gelme olayını.
Oley. Haftanın bir günü serbest kıyafet mi?
Evet.
Süper.
Eğer öğrenci temsilcisi olursam ilk bunu gerçekleştireceğim.
<laughs> Kızım süper bir haber. Petek, kesinlikle seni destekliyorum.
Mersi canım. Evet Özlem, yaz bakalım. Bir. Haftanın bir günü serbest kıyafet. Oley! Ayda bir konserler. Sıla, manga, Mor ve Ötesi ve daha niceleri.
Oo.
Delisin kızım. Bunu nasıl yapacaksın peki?
Siz orasını bana bırakın.
Petek, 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 petek.
Eğer oyunuzu Selim Ertürk'e verirseniz dersliklerden birinde sadece bilgisayarlar olacak.
Oley!
Ve sınırsız oyun oynama hakkını elde edeceksiniz.
Oley!
Oley! <laughs> Benim oyum Selim'e.
Benim de, benim de.
En büyük temsilci, bizim temsilci.
bizim, temsilci.
Büyük başkan. Büyük başkan. Selim Başkan. Büyük başkan.
Petek, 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 petek.
Ayrıca hepinizin astroloji haritası çıkartacağım. Ve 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 bitmedi. Yükselen burçlarınızı da öğrenebileceksiniz. Eğer oyunuzu bana verirseniz seçildiğim zaman hepinize birer dudak parlatıcısı.
Benim oyum Petek kesin. Kesin kesin Petek.
Evet evet, benim oyum da Petek. Petek, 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 petek.
Aferin Maviş. Halkı nasıl galeyana getireceğini biliyorsun. Seçim boyunca yanımdan ayrılma. Sağ kolumsun ona göre.
Tamam.
Evet. Şimdi verdiğimiz vaatleri dövizler halinde her yere asalım. Hadi iş başına.
Tamam. Tamam. Evet. <laughs> İnanabiliyor musun? Bedavadan astroloji haritamızı çıkartacaklar.
Ya ben dudak parlatıcısına tav oldum. Annem asla aldırmıyor.
<laughs> Çok güzel. Süper.
Emre, oyunu kime vereceksin?
Tabii ki Selim abime. Selim abi, K T'yi de getireceksin değil mi okula?
Tabii tabii.
Getirecek.
Emre baksana. Kızların neler planladıklarını biliyor musun? Belki Yağmur falan söylemiştir ha?
Yok vallahi bilmiyorum.
Bir dakika, bir dakika. Aklıma parlak bir fikir geldi. Şimdi peteklerin önünde ikiniz kavga falan edeceksiniz.
Hı.
Emre, ben sana oyumu vermiyorum falan diyecek. Kızlar seni kendi tarafında bilecek.
Hmm.
Sen de onların planlarını gelip bize anlatacaksın.
Casusluk mu yapacağım yani?
E, gizli ajan diyelim şuna.
James Bond gibi mi?
Aynen öyle.
Ha, aynen öyle.
Hadi başla Emre, geliyorlar.
Ya bana ne ya sizin getireceğiniz futbolculardan?
Aa.
Oy benim değil mi? İstediğime veririm.
Ne yani? Peteğe mi oyun? Yani beni satıyor musun?
Nasıl görüyorsan öyle.
Akraba dedik, bağrımıza bastık. Koynumuzda yılan beslemişiz be.
Boş ver kanka. Politikanın içinde böyle darbeler de oluyor işte.
Hadi yürüyün gidin. Anca gidersiniz.
Emre, sen bana mı oy vereceksin?
Tabii.
Güzel, gel benimle o zaman. Arkadaşlar, Emre de bizden yana. Ee, kazanmayı garantilemek için erkekleri de kendi yanıma çekmeliyim. Öyle değil mi?
Emre, sen bizim sınıftaki erkekleri P T'ye oy vermeleri için kafalamaya çalış.
Tamam. Ee, çalışma şeklinizi öğrenebilir miyim?
Son anda her yere afişler asacağız. Erkeklerin bundan haberi olmamalı.
Hı hı.
Yoksa aynısını onlar da yapar.
Hı hı.
Ayrıca promosyon hediyelerimiz olacak. Dudak parlatıcısı, toka falan.
Sakın ağzından kaçırayım deme.
Hı?
Baksanıza aklıma ne geldi. Emre, aslında açıktan açığa bana oy vereceğini söylemen çok yanlış oldu. Şimdi gidip onlara bana oy vermekten vazgeçtiğini söyle.
Neden?
Çünkü onların oy toplamak için yapacaklarını öğrenip bize bilgi sızdıracaksın. Nasıl?
Niye olmasın?
Evet tamam. Hı hı. Merak etme. Evet anlıyorum.
Ne oldu?
Afişler hazırlıyorlar. Son anda her yere asıp oy toplayacaklar. Sonra dudak parlatıcısı, toka falan dağıtıyorlar el altında.
Bak sen. Aynen devam ediyorsun. Ha canım evet.
Ee, Pompidik'e nasıl davranacağını karar verdin mi?
Babamın öğütlerini dinleyeceğim. Ne de olsa dedem daha yaşlı. Babam bence bu işleri daha iyi biliyor.
Emre, bence kızlar öyle kaba erkeklerden hoşlanmıyor.
Ben baba tavsiyesini dinleyeceğim kızım. Neden diye bir sor, sor sor.
Neden?
Çünkü babam haksız olsaydı hem Nana hem Simge Ciciş babamı sırılsıklama aşık olmazlardı. İkisine de pas vermiyor ama ikisi de babam için deli oluyor.
Günaydın.
Senin de günün aydın olsun güzel kız.
Yeni selamlaşma biçimi herhalde bu gençler arasında.
Gördün mü bak nasıl hoşuna gitti. Güven bana.
Emre.
Böyle ağır abi.
Emre, aklıma harika bir fikir geldi. Gel benimle, gel.
Bir dakika gülüm, çek şöyle öyle konuşalım.
Elimi niye itiyorsun?
Aramızdaki ilişkide biraz mesafe olsun pompişciğim.
Pompiş mi?
Bak gülüm, benim yanımda biraz ağır ol. Böyle hoplayıp zıplayıp dikkat çekme. Herkes sana bakıyor sonra. Benim başım belaya sokma.
Emre, delirdin galiba.
Doğru konuş kızım bak, beş kardeş geliyor.
Emre sen, sen tam bir ayı olmuşsun. Benimle bir daha konuşma. Hı.
Naz yapıyor gördün mü?
Ya tabii tabii.
<laughs>
Bak bu motorları çok seviyorum ben. Aa, bizim orada onların havada uçanları var. <laughs> Ee, şey yani şaka yaptım.
Havada uçanları mı?
Çok hızlı gidiyorlar anlamında. <laughs>
Aslanım kalksana sen oradan.
Nedenmiş?
Nasıl nedenmiş? Kalk dedim o kadar.
Emre saçmalamasana.
Sen dur bakayım şöyle. Kalksana oğlum.
Ya, dur. Aa, sen iyice delirdin galiba.
Sen delirtiyorsun beni, bu doğru.
Emre, sen benim arkadaşım değilsin bundan sonra.
Arkadaşın olmak isteyen kim? Ciğerim yanıyor kızım, ciğerim.
O zaman pişmiştir. Arkasını çevir. Emre, titre ve kendine gel artık. Bunun tutmadığını gördün işte. Bence dedemin yöntemine dön. Şu romantik erkek tribi anlarsın ya.
Yo, bence onun bu hoşuna gidiyor.
Göreceğiz bakalım gidiyor mu gitmiyor mu?
Ya geçenlerde bizim arkadaşın sırasına yapıştırıcı sürdük. Bir oturdu kalkamadı bir daha.
Aa,
Sen de uza bakalım.
Çattık ya.
Emre ya, delirdin mi? Uğraşma artık benimle. Bana çok kötü davranmaya başladı.
Neden acaba? Bir düşün. Belki de sana bir mesaj vermek istiyorum.
Mesaj mı? Siz dünyalar gerçekten çıldırmış gibi davranıyorsunuz.
Anlayacaksın beni güzelim. Bak, şimdiden bakışlarından benden nasıl etkilendiğini anladım.
Emre, dinle. Pompirikya senin tavırlarından çok rahatsız. Böyle davrandığın sürece okula gelmeyeceğini söyledi.
Deme ya. Gerçekten mi?
Evet. Bence sen babamın taktiğini boş ver. Zaten doğru taktik olsaydı Nana'yla çoktan evlenirlerdi.
O da doğru ya.
Bence dedemi dinle. Kesinlikle Pompi'nin gönlünü alacağından eminim.
Of, kuşlar, çiçekler, böcekler. Romantizm diyorsun yani.
<laughs> Evet. Ay ne romantik parça.
Romantik mi? Sence bir kız bundan etkilenir mi?
Evet ama Pompirikya etkilenir mi bilemiyorum.
Bravo! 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 Şey, baksana. Bir parça çalmanın karşılığında sana tam bir haftalık harçlığımı veririm.
Gerçekten mi?
Evet.
Babam bu işte para var dediğinde inanmamıştım.
Evet var var. Ne dersin? Geliyor, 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 geliyor. Heh, Pompirik ya. Sürpriz! Sürpriz! Sana olan duygularımı anlaman için bir sürpriz hazırladım. Hadi.
Ne güzel.
Evet.
Çok güzel çalıyor değil mi?
Evet.
Bravo! Bravo! Bravo!
Çok güzel çaldın. Sence ben de çalabilir miyim?
Tabii çalışırsan çalarsın.
Bakabilir miyim?
Al.
Nasıl öğreneceğim bunu çalmayı?
Benim öğretmenimin numarasını vereyim istersen.
Aa, çok iyi olur.
Ya ama pompirik ya.
Keman senden daha çok ilgisini çekti.
Gıcık.
<laughs> Ya Emre yeter artık.
Şşt, Yağmur. Olmuyor canım benim, rahat dur.
Ah, kalktınız mı güzellerim? Hadi kahvaltı hazır.
Geliyoruz Makbuş'cum, tamam.
Hadi hadi.
Nana, Pompirike'yi annesi sence ne zaman alacak?
Bilmem. Onun güvenliği için bir süre daha kalacak.
Almasın tabii. Burada güvende, öyle değil mi? Nana, Pompirike'nin gerçek yaşı sence kaçtır?
Bilmem.
Peki sence Pompirike oyuncaklar dünyasında mutlu mu?
Emre, ne oluyor sana? Nedir bu Pompirike merakı?
Emre Pompirike'ye aşık oldu bence.
Ne?
Hiç de değil. Yağmur, kapasana çeneni.
Yalan mı? Aşık oldun işte.
Yağmur, döverim bak.
Şşş, Emre, çok ayıp.
Ya Nana, o zaman şuna bir şey söyle.
Emre aşık oldu, Emre aşık oldu.
Elime bir geçirirsem o saçlarını çekerim ama.
Emre aşık oldu, Emre aşık oldu.
Yapma.
Emre aşık
Evet aşık oldu, var mı ya?
Aa çocuklar.
Emre oğlum yesene.
Hiç iştahım yok.
Tabii olmaz. Çünkü sen aşıksın.
Aşık mısın?
Hmm, ya hayır. Yani sadece aramızda adı konmamış bir çekim var.
Aa.
Vay vay vay. Çok romantik.
Ya dede ya.
Evladım ne var bunda? Aşk kadar yüce, aşk kadar güzel bir şey var mı bu hayatta?
Dalga geçme dede ya. Baba, baba bir gelsene.
Ne? E hadi oğlum, ne söyleyeceksen söylesene.
Ya yani ne zamandır seninle erkek erkeğe konuşamadık. Ee, şimdi ha ha dede, madem sen de geldin otur otur. Senin de bir fikrini alayım. Tamam. Ya ben aşığım.
<laughs> Yine petek deme sakın.
Üf, hayır. O karşılıksız çocukça platonik bir aşktı.
Ya oğlum sen nereden öğreniyorsun bu sözleri?
E, televizyondan.
İyi halt ediyorsun.
Hakan, Hakan. Ee Emreciğim?
Şimdi kim olduğunu boş verin. Siz bana ona olan ilgimi nasıl belli edeceğimi söyleyin.
Bak Miço, her kadın kendini peri kız zanneder.
Ama bu gerçekten öyle.
Muhakkak.
Ona kibar davran. Özel olduğunu hissettir.
Hiç de değil. Sakın şımartma oğlum. Uzak dur. Biraz şöyle cool davran. Kadınlar av değil, avcı olmayı sever. Hatta abartmadan şöyle biraz maço davran ki sonrasında üzülme.
Çok saçma. Kadın çiçek gibidir, kelebek gibidir. Sevilmek, hoş tutulmak ister.
Baba lütfen. Lütfen sen bu işe karışma ne olur. Emre sen beni dinle oğlum. Sert ol. Cool ol. Sözünü baştan dinlet. Ben yumuşak oldum da ne oldu be?
Doğru, kimseyle evlenemedim bir türlü.
Emreciğim kahvaltını bitir, okula geç kalacaksın sonra.
Hadi bakalım. Hepinize afiyet olsun.
Teşekkürler.
Sana da Makbuş.
Sana da.
Size de afiyet olsun.
Emreciğim ama bana kalırsa sen en iyisi bu yaşta acı çekme. Önlemini al, kızlardan uzak dur.
Bu şimdi verilecek akıl mı ha?
Yani.
Ben oğlumu korumaya çalışıyorum.
Neden? Biz öcü müyüz?
Zaman zaman.
Hmm. Siz de fena sayılmazsınız hani.
Bak kusura bakmayın. Ama aşk konuşurken güzel. Yaşarken değil.
Demek şimdi öyle oldu.
Nasıl yani?
Hiç.
Bu arada oğlum, eğer gerçekten her erkeğin düştüğü salaklığa illa düşeceğim diyorsan, ne kadar az zarar görürsen kârdır. Anladın mı?
Nasıl?
Kadınlar prens istediklerini söylerler ama genelde böyle ayılardan hoşlanırlar.
Hiç de değil. Emreciğim, baban yanlış biliyor. Kadınlar her zaman nazik, saygılı ve duygulu erkeklerden hoşlanır.
Tamamıyla katılıyorum.
Hı hı.
Hadi bakalım çıkalım artık hadi.
İyi de benim kafam allak bullak oldu. Ne yapacağım ben şimdi?
Hadi, hadi ama hadi. Hadi bakalım.
Kadınlar ayılardan hoşlanırmış. Ondan ancak Simge hoşlanır. Sen git onunla evlen. Hı, birbirinize çok güzel yakışırsınız. Ne yani, yalan mı?
Hoşça kal Nana.
Sağ ol.
Buyurun babacığım.
Aa, siz de mi çıkıyorsunuz?
Bir arkadaşımın yazıhanesine uğrayacağım. Bir de bankada işlerim var.
Siz bankada sıra beklemeyin, ben hallederim. Hı?
Aa bak bu çok iyi oldu işte. Şimdi dinle. Bu paranın bu hesaba yatması gerek.
Hı hı.
Ama çok önemli. Unutmazsın değil mi?
Olur mu öyle şey?
Heh.
Hı.
Siz hiç merak etmeyin, hallederim ben.
Efendim Simge.
Hadi göreyim seni.
Günaydın canım. Japonlar mı? Ee? Süper bir haber bu tatlım. <laughs> Sen harikasın ya. Bağladın demek. Zaten dosya günlerdir çantamda benim. Tamam, görüşürüz canım.
O kadar emin olma. Ah, hadi iyi dersler.
Hadi bakalım.
Hoşça kal.
İyi işler.
Teşekkür ederim.
Canımmış.
Kanka gel gel bak toplarını alacağız.
Pompirik ya. Kune'yi ikna edip de beni de oyuncaklar dünyasına götürsene.
Ama anneannem asla izin vermez. Yasaklar, yasaklar, yasaklar. Kendilerine gelince hiçbir şey yasak değil ama.
Ben de oraya gelseydim amma eğlenirdik.
Hem de nasıl.
Ee, madem oraya gidemiyoruz, hadi burada eğlencemize bakalım o zaman.
Hadi silahlarımızı hazırlayalım.
Hazır benimki.
Gel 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 buraya gel. Gel. Ne yapıyor bunlar ya?
Hadi kaç.
Kaç kaç kaç.
Gelin ya.
Heh, dur bir arkadaşım dur. Bak sana bir hediye aldım.
Aa, nereden çıktı bu? Çok teşekkür ederim.
Aa!
Sizi müdür hanıma söyleyeceğim.
<laughs> Aman çok korktuk. Bir de selam söyle.
Hadi derse girelim, zil çaldı.
Bir dahaki teneffüste devam edeceğiz değil mi?
E tabii ki. Heh, tamam mı? Geliyor mu?
Geliyor.
Dikkat et de gülmekten altına kaçırma.
Merak etme, kaçırmam.
Gel. Böyle gel.
Emre beni çağırmışsın.
Bir, iki, üç. Doğum günün kutlu olsun Hulusi.
Doğum günün kutlu olsun Hulusi.
Bugün benim doğum günüm değil ki.
Aa, ben bugün sanıyordum. Olsun canım, üfle hadi mumları.
Üfle üfle.
Üfle üfle.
Ah! Göreceksin gününü. Bunu ödeyeceksiniz. Göreceksiniz gününüzü. Ödeteceğim size.
Biliyor musun Emre? Sen benim bu okuldaki tek arkadaşımsın. Ayrıca okul bir tek senin yanında eğlenceli oluyor.
Ya yapmayın be.
Boş ver, bakma, inadına yapıyorlar bakınca.
Çocuk işte, ne olacak?
Bum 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 bum.
Bum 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 bum. Oh yeah. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Oh yeah. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Oh yeah. Eller havada. Bum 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 bum. Oh yeah. Bum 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 bum. <laughs> Bum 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 bum.
Ben gidince üzülecek misin?
Gitmek mi? Nereye gideceksin?
Annem Satürn ile olan sorunlarını halledince beni yanına alacak.
E, yani hep burada Kulina'nın yanında kalmayacak mısın?
Hayır. Annem yakında beni almaya gelecek. Ve onunla gideceğim.
İyi ama nereye gideceksin?
Bilmem. Annem nereye derse. Artık periler ülkesi mi olur, dünyanın diğer ucu mu ya da Mars gezegeni mi hiç bilmiyorum.
Ama o, o zaman seni göremem.
Hı hı.
Söyle bakalım, ayakkabıya en fazla para harcayan canlı hangisidir?
Ee, bilmem.
Kırk ayak. <laughs> Biz seninle çok gülüyoruz değil mi?
Hı hı. Kırk ayak.
Hı hı.
<laughs> Hadi sırada ne var? Benim canım sıkıldı.
Hmm, tuvaletlere saklanalım.
Hı.
Korkunç maskelerle kapıyı açanları hıt diye korkutalım. <laughs> Ama maske nerede?
Aa, ah, anneanneme söyleme.
Söz.
Yağmur, sence Lina Pompirike'yi almaya gelecek mi?
Tabii gelecek. Ne de olsa onun kızı, öyle değil mi? Şu anda başı belada olduğu için onu almıyor.
Okulda en çok anlaştığım arkadaşım o. Giderse ben ne yapacağım?
Ama herkes sizden yaka silkiyor. Belki giderse sen de biraz durulursun.
Ya Yağmur öyle deme. Biz onunla çok iyi anlaşıyoruz.
Tabii anlaşırsınız. İkiniz de okula teneffüsler için geliyorsunuz. Bana kalırsa bu kadar yakın olmanız iyi değil. Notların yine düşerse görürsün gününü.
Aman tamam tamam. Öğütlerini dinlemek istemiyorum.